Ben seni nereden tanıyorum?
Hiçbir fikrim yok.
İsmin Oya değil mi senin?
Hayır, karıştırıyorsun. O kadar kızın ismini aklında tutmak zor tabii. Çok şükür biz daha önce hiç karşılaşmadık.
Geldim, geldim, geldim. Şöyle buyurun.
Teşekkürler. Elif tut.
Ha, Elif. İsmini sonsuza kadar saklayamazdın. Elif.
Gıcık.
Tekrar sağ olun. Görüşürüz.
Güle güle.
Gıcık. Sana gıcık dedi.
Sen öyle duydun.
Ben de öyle duydum.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ha? İlk defa bir kızın kapsam alanı